İyi günler arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin sağlıkla ilgili bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanunun iptali ve hükümlerin yürütülmesinin durdurulmasına ilişkin başvurusunu Anayasa Mahkemesi'ne teslim etmiş bulunuyoruz. Biliyorsunuz ilgili yasa 1 Mart tarihli Resmi Gazete'de yayımlanarak yürürlüğe girmişti. Bu yasanın içeriğinde hem sağlık çalışanları hem de yurttaşlarımız açısından son derece sakıncalı hükümler var. Bu bağlamda biz önce sağlıkla ilgili Genel Başkan Yardımcımız, Gölge Sağlık Bakanımız Sayın Zeliha Aksaz Şahbaz, ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sağlık Komisyonu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Kayıhan Pala ve ilgili tüm arkadaşlarımızla birlikte ilgili meslek kuruluşlarından da görüş almak suretiyle gerekli hazırlıkları yürüttük. Bu çerçevede hazırlanan dilekçe bugün itibarıyla, yani 1 Mayıs'taki son tarihinden önce Anayasa Mahkemesi'ne teslim edilmiş oldu. Cumhuriyet Halk Partisi bu konunun iletişimini ilgili maddelerden hangilerinin iptali ve yürütmesinin durdurulmasını istediğini sosyal medyadan yurttaşlarımıza duyuruyor. Ancak burada temel bazı hükümler açısından bazı ön bilgileri sizlerle paylaşmak isterim. Örneğin ilaç başta olmak üzere çeşitli tıbbi ürün imal edecek kişilerde aranacak şartların bilimsel bir ölçüt aranmaksızın Sağlık Bakanlığı'nca yani idarece belirlenmesini iptali istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık. Çok daha önemli bir konu var arkadaşlar. İlaçların ruhsatlandırılıp piyasaya sürülmeden önce denetlenmesini sağlayan hükümler büyük ilaç şirketlerinin talepleri doğrultusunda ve halk sağlığını tehlikeye atacak biçimde yürürlükten kaldırıldı. Biz bunu da mahkemeye taşıdık. Aynı zamanda ilaç üretimi ve piyasaya arz yapacak kişilerin ruhsatname alabilmek için Sağlık Bakanlığı'na sunduğu dilekçeler üzerinde yapılacak inceleme süresinin teşebbüsler arasında rekabeti ihlal edecek kadar belirsiz olması, bunun yanında insan üzerinde bilimsel deney yapılmasına ilişkin usul ve esasların idarece keyfi biçimde ve bilimsel ölçütler dışlanarak yapılması, tıp ve diş hekimliği fakültelerinde istihdam edilen öğretim elemanlarının, diş hekimlerinin, hekimlerin, sağlık meslek mensuplarının alacağı ek ve destek ödemelerinin, haklarında tesis edilecek disiplin işlemlerinin, imzalayacakları sözleşmelerin, geçici görevlendirmelerin usul ve esaslarının Sağlık Bakanlığı tarafından kanunilik ilkesi, angarya yasağı ve üniversitelerin özerkliği hilafına takdir edilmesi gibi hususları biz bugün Anayasa Mahkemesi'ne taşımış bulunuyoruz. İfade etmek isteriz ki Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halk yararına ve kamu yararına düzenlemeler yapılır ise Cumhuriyet Halk Partisi bunlara destek vermektedir. Ancak kamu yararına, yurttaş yararına yalnızca bazı şirketlerin karlarını maksimize etmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi çalıştırılırsa Cumhuriyet Halk Partisi bunların tamamının iptali ve yürürlüğünün durdurulması için Anayasa Mahkemesi'ne gelmeye devam edecektir. Bizim buradaki varlığımız yurttaşın güvencesidir. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.